Bir evin ayrı ayrı odalarına benziyor hocam. Evinden çıkıyorsun, salona gidiyorsun komşularla. Sohbet, muhabbet, çay, kahve.
Aslında aileye benziyor. Ben aileye benzetiyorum. Sanki bir aile içerisinde hani büyük bir babamız var. Ee, babamız böyle kocaman bir yer ayırmış bize. İçine de her e, işte kardeşleri oturtmuş böyle.
Osman abi oturuyor, Vehibe oturuyor, Çiğdem oturuyor.
Ee, Birhat, Aytaç, e, Yusuf, hepsi yani. Hep yanımızdalar. İyi günde, kötü günde her dakika yanımızda. Ne ihtiyaç duysak bize diyorlar ki tamam amca veya tamam bacı, tamam kardeş diyorlar. Allah razı olsun koçlardan, sizlerden, yönetimden. Sizin huzurunuzda onlara bir değil bin kere teşekkür ediyorum.
Ben buraya gelen, Umut Kent'e gelen ilk gelinim.
Ee, evim oldu burada. Arkadaşlarım oldu, komşularım oldu Umut Kent'te. Evlilik teklif ettim Umut Kent'te.
Baktım sahneye çıktı.
Umut Kent umudumuzun başladığı yer diyelim. Şu an sahneye çıkmamın sebebi
Umut Kent umudumuzun başladığı yer dedi. Ben ilk olarak yuvamı burada kurmayı hepinizin önünde şahitlik olmanızı istiyorum dedi.
benimle evlenir misin?
Umut Kent bize öncelikle sosyalleşmek, hayat, hayatın devam ettiği, bir de kendim, kendim diyorum artık yani. Artık ben benim, ben de bir şeyler kazanıyorum, ben de varım. Hatta para da kazandım. <laughs> Öyle ilk paramdı.
Telefonla birbirimize bağlandık. İşte sana ne kadar yattı, sana ne kadar yattı gibi. Böyle herkes çok mutluydu.
Onu daha oğullarıma gönderdim. Burs olarak <laughs> gönderdim. Benden size bu ayki burs benden olsun dedim.
Burası bize çok şey kattı. Ben hayır demeyi burada öğrendim.
Mesela önce de söylüyordum beyime para ver, çocuklara bir şey alacağım. Şimdiki torunlarımı alıyorum, gidiyorum markete, ne istiyorlarsa alıp alıp çıkıyorum. Büyük bir mutluluk.
Ve bu gelirden en mutlu olduğum şey de kızıma eğitimde destek oluyorum.
Cumhuriyet Bayramı koptuk biz resmen.
yirmi dokuz Ekim'de bayrağımızı çektik. Aslanlar gibi dolandık.
Çok güzeldi. Herkes yürüyüşe, bayrak yürüyüşüne katıldı. Orada eğlenceler oldu.
Atamızın resmini aldık. Bayrağımızı aldık. Güzelce Umut Kent'i bütün dolandık.
Umut Kent deyince Gazi Mustafa Kemal Atatürk geliyor.
İlk başta geldiğimde buradaki en büyük kaygım ders çalışabilecek miyimdi? Çünkü tıp okuyorum ve gerçekten derslerimiz çok yoğun. İkinci sınıfı dönem ikincisi olarak üç altmış ortalamayla bitirdim ve
Ee, L G S'de yüzde sıfır virgül elli ikilik dilime girdim. Ee, dört yanlışla. Şimdi Kadıköy Anadolu Lisesi'nde okuyorum.
yani Umut Kent'in bana en büyük katkısı özellikle kütüphane anlamında oldu.
Evet, Umut Kent'teki dershanenin katkısı çok büyük oldu benim üzerimde.
Bir şeyler yapabileceğimizin farkına vardık. Bu işin bireysel değil toplumsal olacağının farkına vardık.
Bu sene turnuvalara katıldık, şampiyon olduk.
En alt seviyeden başladım. Kendimi geliştirdim, yükselttim. Hala en iyileri var ama en iyileri olmak için çalışıyorum, çabalıyorum.
Yıldızlar'da e, gülle atmada okullar arası atletizm branşında il birincisi oldu.
Aslında evden çıktığımda madalyayı çok da kazanacağımı düşünmüyordum. Çünkü benden daha iyileri vardır diye düşünüyordum. Yarışta da aslında çok heyecanlı olacağımı düşünüyordum ama çok da heyecanlı olmadım. Gerçekten o zaman kendime çok gurur duydum ve bunun devamını getirmeyi de istedim yani.
Umut Kent Spor Okulları'nda atletizm sporuyla ilgileniyorum. Atletizm kariyerimde Y S M Kültür Trail kadınlar sıralamasında ilk üç ve birçok il birinciliğine sahibim. Biraz aslında ortam pek uyumlu değildi. Hani insanlar böyle yadırgıyordu, böyle bir garip bakıyorlar yani kız çocuğu koşar mı? Umut Kent girdikten sonra yeni insanlar tanıdım. Hani insanlar biraz da olsun bu tür şeylere iyi bakmaya başladı. Hani normalleştirmeye başladılar.
Yani futbol oynamayı çok seviyorum. İlk önce ben zaten futbol hayalim. Hayalim de milli sporcu olmak.